Arkadaşlar iyi akşamlar. Yine Rexlerimizin yanındayız. Erkek Rex'imiz. Bunları tarttım arkadaşlar. Bu erkek. Damızlık erkeğimiz. Şurada da iki tane dişilerimiz var. Bunlar da büyüyor inşallah. Anaçlarımız olacaklar. Bir de burada var Rex'imiz işte biliyorsunuz. Bunlar bizim damızlık erkeklerimiz. Erkeklerin kilosu iki kiloya ulaştı arkadaşlar. Ee, dişiler de bin yedi yüz gram bandına çıktı şu anda. Hani e, yer değişiminden dolayı biraz e, şey yapmış olabilirler diye düşünüyorum. Ee, hani kilo kaybı yaşamışlar ya da gel kızım gel. Gel. Gel kuzum gel. Gel kurban olayım sana gel. Bak bak bak. Canavar. Yer değiştirdikleri için sanıyorum e, bir süre e, kilo almayı durdurdular. Yani şöyle bir üç beş gün zannediyorum, öyle tahmin ediyorum. Ama bu sıcak havalarda gayet sağlıklılar arkadaşlar. Yani e, herhangi bir sağlık problemi yaşamadılar. Ben diğer hayvanlarımızda yaşadık e, sağlık sorunlarını ama bunlarda yaşamadık. Hatta hayvan kayıpları yaşadık Zelandalarda. E, bunlarda yaşar mıyız dedim. Çünkü e, üç dört tane hayvanımız var bu Rex'lerden. Bunlardan korkmuştum yani açıkçası ama çok şükür bunlarda bir kayıp yaşamadık arkadaşlar. Bakalım günden gün e, bilgileri paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik, şimdilik iyi akşamlar.